It starts with all I know, so unreal. Watch you go. I tried so hard and got so.
otuz Kasım gününden herkese merhaba. Bugün Beyazıt'tayız. İstanbul Geziyoruz başlığı altında İstanbul gezmeye çalışacağız. Şu an Beyazıt Üniversitesi'nin önündeyiz. Birazdan Sahaflar, Kitapçılar Çarşısı'na geçeceğiz. Görüşmek üzere. Şu anda yirmi iki Nolu Türkmen Kitap Evi'ndeyiz. Özgür abinin yanına geldik. Ufak muhabbet edip Sahaflar Çarşısı ile ilgili bilgiler alacağız. Abinin yorumlarını dinleyeceğiz.
İnşallah bildiğim kadar. E, Kapalı Çarşı'nın içindeydi.
İnşallah, evet.
E, orada büyük yangın çıktı. Yani çok büyük sanat eserleri yandı. Bir söylenti de işte çalındı belli olmasın diye.
E, çalıntılar belli olmasın diye yaktılar diye bir söylenti oldu. Çok eski tabii ki bu. Bilinmez, o havada kaldı gitti. Ama daha sonra Sahaflar Çarşısı'nı belediye buraya e, yeniden kurdu.
Evet.
Zorla içeri aldılar insanları. Normalde herkes evinden arabayla getirip yerde tezgah olarak açıyorlardı. Daha sonra dükkanlara yerleştirdiler. İşte esnafı öyle toparladılar buraya. Daha önceden burası çok önceden çorapçılarmış.
Falan varmış burada, küçük küçük dükkanlar.
Daha sonra tekrar dizayn edildi.
Evet.
Sahaflar, şimdi yani şimdiki Sahaflar Çarşısı olarak kuruldu. Aslına bakarsan da çok reklamımız olmuyor piyasada.
Evet.
Millet burayı bile bilmiyor yani, çok kötü bir şey.
Daha çok buranın insanı bilenler veya tavsiye üzerine gelenler.
İşte Google haritadan bakıyorlar, öyle geliyorlar.
Öyle gelenler var, evet.
Aa diyor, burada kitapçı varmış. yirmi iki senedir buradayım.
yirmi iki senedir, yirmi iki seneden bu yana.
Evet. Yaşlandım.
Evet. O, o zamanlar bile ben yokmuşum yani.
yirmi iki sene deyince yaşlandım. Evet.
<laughs> yirmi iki yirmi üç, bir yaşında falanım.
Hiçbir şey paylaşmadım.
<laughs> Çok şey var ama <laughs> bitmez.
Bilmez ki. Türkiye'nin sorunu.
Evet. Konuşulacak çok çok konu var.
Aşırı.
Evet. Bugün <laughs> Sahaflar'da Özgür abinin yanındaydık. Türkmen Kitabevi yirmi iki nolu.
Evet.
Ben eskiden beri buradan kitaplarımı, bilgilerimi, bir şey soracağım zaman Özgür abinin yanına gelirim. Sağ olsun her zaman da yardımcı olur.
Estağfurullah. Herkese ama.
Teşekkür ederim abi. Gel, gelmek isteyen şey olursa Özgür abi <laughs> herkese yardımcı olur yani.
Kişi özel yok. Tabii. İnşallah bekleriz.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Ya kardeşim baş tacısın, olur mu?
Eyvallah.
Seviyorum seni.
Şu anda Sultanahmet Meydan'dayız. Arkamda Sultanahmet Camii var. Bir kameranın arkasında da e, Ayasofya Camii diyebiliriz. Ayasofya Camisi var. Sultanahmet Camisi'nin şu an kamerada üç veya dört minaresi gözüküyordur. Bir minaresi tadilatta, normalde de beş tane minaresi var diye biliyorum.
If I was you, I'd run. If I was you, I'd hide. If I was you, I'd be afraid. Afraid of what's inside. If I was you, I'd run. If I was you, I'd hide. If I was you, I'd be afraid. Afraid of what's inside. Afraid of what's inside. I can hear your voice. I can feel you cry. No matter what you do now, don't dare to close your eyes. The end is drawing near. I'll tell them that you tried. Shed a single tear now. Time to say goodbye.
Şu an Eminönü meydandayız. Videonun sonuna geldik. Video süremiz kısıtlı olduğu için bu kadar çekebildik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bulayım abi, emin olmadan almak istemiyorum.
Yok, hiç sorun yok. Sen rahatına bak.
Kusura bakma. İşinizi bölmüyorum inşallah.
Evet, estağfurullah.
Yok canım. Beklerlerse kapatır, kilitlerim kapıyı giderim. Sabaha kadar kalırlar. Kitap okursun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet. Bol bol kitap oku.
Kalınır burada gece ya, bence bir sıkıntı olmaz zaten.
Tabii canım ya, bir de burası soğuk da olmuyor. Kapattık zaman kapat. Çünkü biliyorsun kitaplar şey ağaç türünden olduğu için sıcaklığı tutarlar.
Hı.
Evet.
Yalıtkandır.
Tabii. İyidir yani onlar.
Sıkılmazsın burada.
Dost içini de ısıtır dışını da.
Zaten kitap okusan burada soğukluğu hissetmezsin ki.
Ha.